Kıymetli izleyenler, onuncu bölümle video serimize devam ediyoruz. dokuzuncu bölümde Bodhidharma'nın hayatını ve vefatından bahsetmiştik. Ve artık Bodhidharma ismi Kung Fu tarihinin ayrılmaz bir parçası haline gelmiştir. Ancak özellikle ülkemizde hiçbir ciddi araştırma yapmadan kaynağı olmayan derleme yazılarla Kung Fu tarihini yazmaya çalışanlar Bodhidharma'yı Buda ile karıştıracak kadar ileri gidip Budizmin onunla başladığını iddia edecek kadar da temelsiz bilgilerle paylaşımlar yapmaktadırlar. Diğer bir ironik durumda Türk spor medyasında Kung Fu tarihini bildiğini iddia eden ve Kung Fu tarihi ile ilgili makale yazacak kadar cahil cesareti olanlar milattan önce beş yüzlerde yaşayan ünlü düşünür ve filozof Confucius ile milattan sonra dört yüz ellide yaşayan Bodhidharma'nın çağdaş olduklarını iddia etmişlerdir. Hatta Bodhidharma'nın Confucius'un öğrencisi olduğu iddiasında da bulunmaları Kung Fu tarihçiliği adına ülkemizde maalesef kara bir mizah haline gelmiştir. Bu ve bunun gibi birçok hayal mahsulü bilgilerin internet ortamında, sosyal medyada ve spor dergilerinde Kung Fu tarihi olarak yazılmaya çalışılması işte benim bu konuda bir kitap hazırlığı yapmamın ve sizlerle buluşan bu videoları çekmemin nedeni olmuştur. Çinli tarihçilerin Hint asıllı olan Bodhidharma'nın ilk disipline edilmiş Kung Fu sistemini ortaya çıkardığını ve ondan öncesinde yine Batu isminde kabul ettiklerine göre şu gerçekleri de sorgulamamız gerekmektedir. Bu bilgilere göre Çinlilerin iddia ettiği gibi Kung Fu salt bir Çin sporu değildir. Çünkü bu sistemi disipline eden bir Hintlidir ve gelişim sürecinde birçok etkenden yararlanıldığı gibi o tarihlerde Çin topraklarında büyük bir çoğunluğunda hakimiyeti olan Türklerden ve Türk savaşçıların at üzerinde veya göğüs göğüse çarpışmalarda kullandıkları savaş tekniklerinden de yararlanılmıştır. Ve bu sonuca göre Çin Kung Fu'sunun tarihi gelişiminde Hint ve Türklerin yerinin de olması kaçınılmaz bir gerçektir. Bu tespitlerden sonra Bodhidharma sonrasında Kung Fu tarihi nasıl şekillenmiştirin cevabını aramaya devam edelim.
Bodhidharma'nın ölümünden sonra yerini sırayla ve kıdem farkıyla yetiştirdiği öğrencileri alır. Özellikle Zen felsefesinde isim yapmış olan bu öğrenciler Kung Fu çalışmalarını ve Zen öğretilerini aynı ciddiyetle devam ettirirler. Bu tarihten sonra artık Zen ve Kung Fu Bodhidharma ile birlikte anılacak ve onun ismi bu sistemleri çalışanlar tarafından kutsal bir isim olarak kabul edilecektir. Bu kutsiyet zamanla o kadar ileri boyutlara ulaşır ki onu Buda'nın ruhunu taşıyan veya onu Buda olarak kabul eden bazı rahipler ve gruplar dahi olmuştur. Bodhidharma'nın ölümünden sonra onun disipline ettiği çalışmalar çok uzun süre öğrencilerinin önderliğinde aynı şekilde devam eder. Günümüze kadar gelen ve Bodhidharma tarafından on sekiz keşiş tekniği olarak adlandırılan teknikler ile birlikte birçok yeni ve rahiplere özel teknikler ve stiller çalışmalara eklenerek Shaolin sistemi gelişmeye devam eder. Böylelikle o dönem Çin coğrafyasında çalışılan savaş sanatı stillerini dört farklı başlık altında toparlayabiliriz. bir. Yerel halkın geleneksel olarak çalıştığı stiller. iki. Batu ve Bodhidharma ile Shaolin Manastırı'nda başlayan disiplinli çalışmalar. üç. Askeri birliklerde çalışılan askeri savaş stilleri ve teknikleri. dört. Akıncı, Türk akıncı ve savaşçılarının silahlı ve silahsız savaş teknikleri. Böylesine geniş bir yelpaze içerisinde çalışılan stiller ilerleyen dönemlerde Kung Fu stillerinin birbirinden çok farklı teknikler ile gelişmesine ve farklı isimler ile anılmasına neden olacak, hatta bu bir gelenek haline gelecektir. Zamanla birçok dövüş ustası ve rahip kendi isimlerini veya ailesinin ya da yaşadığı yerin adını taşıyan teknikleri ve stilleri de üretmeye başlayacaklardır. İşte bugün Kung Fu'da oluşan yüzlerce stil ve sistemin çoğunluğu da çokluğu da bu geleneğe aittir. Günümüzde sadece Shaolin Kung Fu temelli üç yüz altmış altı farklı stil olduğu ve çalışıldığı tahminen bilinmektedir. Manastırların kurulması ve Bodhidharma'nın vefatından sonra Tang Hanedanlığı dönemi olarak bilinen milattan sonra altı yüz yirmiler ve sonrasında Çin İmparatorluğu'nun ekonomik, kültürel ve sınırların gelişmesi anlamında altın çağını yaşamıştır. Ülkenin içerisinde bu refah, dini eğitim, meditasyon, ibadet ve kung fu çalışmaları için kullanılan manastırlara da yansımıştır. Tang Hanedanlığı'nın başlangıç döneminden itibaren Budizme büyük bir destek vermiş, özellikle İmparator Taizong ve İmparator Gaozong dönemlerinde Budist manastırlar inşa edilerek Budizmin yaygınlaşması sağlanmıştır.
Tang Hanedanlığı'nda iç karışıklıklar başlayana kadar Shaolin Manastırı adeta bir inziva yaşantısına geçmiştir. Başta Shaolin olmak üzere diğer manastırlarda kapılarını dış dünyaya tamamen kapatmıştır. Hatta Kung Fu tarihçileri bu dönemle ilgili manastırlarda çok az kaynak bulmak, bulamamaktan da şikayet ederler. Bu dönemde sivil halk da yerel Kung Fu sistemlerini geliştirmeye ve yeni stillerin ortaya çıkmasına öncülük etmiştir. Kung Fu sanatı artık imparator, imparatorluk topraklarının neredeyse her yerinde popülerliğini arttırmaya devam eder. Hatta hanedanlık yönetimi Kung Fu sisteminin halk tarafından çalışılmasını ve aile stilleriyle aile okullarının kurulmasını da teşvik eder. Yine bu dönemde kapılarını dış dünyaya kapatan manastırların en popüleri olan tabii ki Shaolin'dir. Shaolin Manastırı için yerel halk tarafından birçok efsane üretilir. Shaolin Kung Fu'sunun olağanüstü güçlerle ve dövüşçülere sahip olduğu söylentileri her geçen gün dilden dile dolaşmakta, her söylenceye yeni efsaneler eklenmektedir. İmparatorluk yönetimi de bu söylentilere kayıtsız kalmamış, hanedan üyelerinin yanı sıra siyasi, bürokrat ve rütbeli askerler Shaolin Manastırı'nda özel eğitimler almaya başlamışlardır. Bu durum manastırlar içerisinde Shaolin Manastırı'nı ve yönetimini ayrıcalıklı hale getirmiştir. Yine aynı dönemde Kung Fu sistemi artık manastırlarda sistemli ve disiplinli bir çalışma şekli haline geldiği gibi farklı isimlerle de manastırın stilleri oluşmaya başlamıştır. Genel olarak rahiplerin bireysel ve anatomik kabiliyetlerine göre gelişen bu stillere silahlı teknikler de yavaş yavaş eklenmeye başlanmıştır. Manastırın dışında da çalışmalara katılanlar oluyor, ancak bu kişilere manastırlarda geliştirilen stillerin güçlü ve etkili teknikleri kesinlikle de öğretilmiyordu. Diğer stillere göre güçlü ve etkili olduğuna inanılan Shaolin'in bu özel stilleri manastır rahipleri tarafından büyük bir gizlilik içinde çalışılıyordu. Yerel halkın da birçok farklı Kung Fu stilleri çalıştıklarından daha önce bahsetmiştik. Bu gelişen stillerin kurucuları eğer halk arasında itibarlı kişilerse ve Budizmin inancı ile birlikte manastırlara karşı saygıları da varsa manastırlara davet edilerek geliştirdikleri stiller inceleniyor, hatta teknik alışverişinde dahi bulunuluyordu. Yine bir efsaneye göre kendi stilini geliştiren en iyi yirmi üç usta özenle seçilerek bu ustaların farklı manastırlarda iki ya da üç yıl kalmaları sağlanmış ve bu ustaların teknik ve stilleriyle manastırlarda çalışılan Kung Fu stillerinden oluşan karma yeni stil ve teknikler de geliştirilmişti.
Milattan sonra ikinci yüzyılda aynı zamanda tıp ilminde de çok önemli bir isim olan Hekim Hua Tu tarafından temelleri atılan hayvan stilleri de yine bu dönemde gerçek kimliğine kavuşmuş, savunma ve saldırı tekniklerinin yanı sıra ilk defa bugün günümüzde Taolu veya Kato olarak bilinen hayali dövüş sisteminin de temelleri atılmaya başlanmıştır. Belirli hayvanların taklidi yapılarak bir ritüel haline getirilen bu teknikler artık manastırların en özel stilleri arasında da yer alacaktır. Böylelikle Kung Fu sistemi manastırlar, yerel halk ve askeri savaş teknikleriyle kendi kimliğini bulmaya ve Çin coğrafyasında popüler hale gelmeye başlamıştır. Tabii ki bu kimlik bulma sadece bir savunma ya da savaş ya da bir spor sistemi olarak değil, aynı zamanda dini bir ritüeller bütünü olarak da disipline olmaya başlar. İşte tüm bu detayları da bir sonraki bölümde sizinle paylaşacağız. Hepinizi sporculuk selamıyla selamlıyorum.